Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere devam ediyoruz. Günlerden pazartesi, bu haftanın da ilk yorumu diyelim. Evet, Türkiye'nin gündeminde güneydeki gelişmeler, H D P'nin sokağa çıkın çağrısının yansımaları, e, Kobani ve IŞİD ile ilgili e, ayrıntılar var. Ancak ben bugün bir virgül koyarak kendi bölgemden, Sakarya'dan iki önemli konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların bir tanesi yerli otomobil, yerel gazetelerde sıklıkla bu konunun ayrıntılarını takip ediyoruz. Televizyon haber bültenlerinde son günlerde Sakarya'da bir yerli otomobil üretiminin yapılabileceği konuşuluyor, anlatılıyor. Ayrıntılar yine haber bültenlerinde yer alıyor. Haliyle tabii biz de Sakaryalılar olarak heyecanlanıyoruz. Bu konuda Satso'nun önemli çalışmaları var. Yine geçtiğimiz günlerde bölgeye gelen bakanla bakanla bir takım yapılan istişareler var. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu müdahil bu konuya gelişmeleri yakından takip ettiğini söylüyor. Türkiye'nin gündemine bir de böyle etkin, özel ve önemli bir ayrıntı, önemli bir konuyla gelelim. E, haliyle bir yerli otomobilin e, bizim kendi bölgemizde, kendi sanayilerimizden birinde üretimi, üretiminin yapılması, üretimine başlanması, hele hele bu yerli otomobile bir de bu bölgeden bir alıntı ile taçlandırılırsa daha hoş olur diye düşünüyorum. Bunları bugünden söylemek biraz erken de olsa böyle bir üretimin konuşulması bile az önce söylediğim gibi hepimize büyük şevk ve heyecan veriyor. Bir ikinci konu yine bölgemizle ilgili en önemli değerlerimizden Sakaryaspor'un üst üste aldığı sonuçlar hepimizi sevindirdi, hepimizi sevindiriyor. Hep böyle karamsar tablo çizecek değiliz bu kısa zaman diliminde. Bugün de böyle bize şevk veren, heyecan veren, mutluluk veren iki önemli konuyu sizlerle paylaşayım dedim. Dün yine yapılan karşılaşmada Sakaryaspor rakibini bir sıfır yenerek üst sıralarda yer aldı, yer almaya devam ediyor. İnşallah bu grubu lider tamamlar ve bir üst lige çıkar. Biz de bundan mutluluk duyarız. Sakaryaspor'a desteğin artık bu saatten sonra tüm kesimler tarafından artırılması lazım. Yetkililer, yöneticiler, ilgililer, seyirciler özellikle Sakaryaspor'u yakından takip edip E, maçlara gitmemiz, maçlarda destek vermemiz, statları, stadı doldurmamız gerekiyor. Böyle bir seri yakaladık. Bu serinin devam edilebilmesi için. Ben de e, gerçekten dünkü oynanan e, oyundan da, futboldan da, alınan sonuçtan da çok mutlu oldum. E, çok heyecan duydum. Bu galibiyet e, gerekliydi. Bu seriye inşallah, yakaladığımız bu seriye önümüzdeki haftalarda da devam ederiz. Yarın akşam tekrar buluşacağız.